Bugün yedi Ekim krizinin küresel ve bölgesel jeopolitiğe yansımaları başlıklı bir sunuş yapacağım. Ee, şimdi tabii yedi Ekim çok uzun bir süre değil. iki bin yirmi üç tabii bu tarih. Ee, yedi Ekim'den önce Orta Doğu'da yeni bir jeopolitik düzen kurma çabaları mevcuttu. Ee, Amerika Tahran'la e, İran'la nükleer programı konusunda üstü kapalı da olsa bir anlaşmaya varmıştı. Bu anlaşmaya göre İran e, sınırlı bir mali rahatlama karşılığında nükleer pro- programını durduracaktı. Fiilen durdurmuştu. Yine A B D Suudi Arabistan'la bir savunma anlaşması üzerine çalışıyordu. E, bu da Suudi Arabistan-İsrail ilişkilerinin normalleşmesine yol açması hedefleniyordu. E, yine Washington Çin'in bölgede artan, Amerika bölgede e, Çin'in bölgede artan etkisini dengelemek için Hindistan'ı, e, Suudi Arabistan, e, Hindistan'ı e, e, Orta Doğu üzerinden Avrupa'ya bağlayacak bir koridor, ticaret koridor planladığını duyurmuştu. E, bu da orta koridor olarak e, yansımıştı basına. E, tabii dönem yedi Ekim iki bin yirmi üçten önce her şey mükemmel değildi. E, Tahran ile Washington arasında gerilim geçmişe kıyasla daha düşük olsa da e, yine gerilim vardı tabii ki. İsrail hükümeti yine Batı Şeria'daki yerleşim birimlerini genişletmekle meşguldü ve bu durum ta-, e, tabiatıyla Filistinlerin öfkesine ve tepkisine yol açıyordu. İsrailler, İsrail de Filistinlilere taviz, anlamlı tavizler vermese de Arap devletleriyle e, ve Türkiye ile ilişkilerini normalleştirmişti. Bu işte İbrahim Anlaşmaları, Abraham e, Anlaşmaları denilen eski paradigmaların dışına çıkmaya yönelik siyasi bir arzunun işaretiydi ve Suudi Arabistan'da İran bununla beraber e, Suudi Arabistan'la İran geçici olarak yakınlaşma ve müzakere çalışmaları e, Irak üzerinden üçüncü bir ülke olarak bölgede tansiyonun düşmesi üzerine çeşitli görüşmeler yapıyordu. <clears throat> Tabii bu görüşmeye Çin de aracılık ediyordu. Çünkü Çin hem Suudi Arabistan'la hem İran'la ticaret ilişkileri var, petrol e, ilişkileri var. Bu açıdan Çin de bölgede aktif bir şekilde e, bu e, Orta Doğu'daki yeni bir düzen e, arayışının öncülerindendi. Yine Amerika'da tabii kendini bölgedeki krizlerden ve çatışmalardan kendini açıkça kurtarmaya çalışıyordu. Ve çok kutuplu, tek kutuplu sistemden çok kutuplu bir sisteme doğru dünyada dünyanın işte gidişatı, jeopolitik düzenin ne olacağı, Çin'in, Rusya'nın, işte küresel aktörlerin güçlenmesiyle beraber Amerika'da, Orta Doğu'da biraz da krizlerin aslında E, çok fazla enerji krizler üzerine çok fazla enerji harcamak istemiyordu ve daha çok Çin'e odaklanmak, e, odaklanacağını, bu ta Obama yönetiminden beri Amerika'nın aslında bir stratejisi. E, ve yine İsrail ile Suudi Arabistan bölgesel bir barışı müzakere ediyordu. Avrupa Birliği, B M'de Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Ürdün'le yoğun bir diyalog başlatmıştı. Aslında dediğim gibi e, İsrail-Filistin'de de görüşmeler sürüyordu. E, bölgede bir istikrar e, ya da bir e, Covid'in tabii etkisi var burada. Ekonomik anlamda sıkıntılar e, bütün ülkelerde hissedilmeye başlamıştı. E, keza yine Türkiye, e, e, İsrail'le de dahil olmak üzere bölge devletleri zedelenen ilişkilerini karşılıklı olarak e, onarmak için yeni bir e, süreci başlatmıştı. on yılı aşkın bir süredir e, İsrail ile Türkiye ilişkileri kötüydü. E, ve Ağustos yirmi ikide, e, iki bin yirmi ikide ilişkiler normale döndü ve karşılıklı büyükelçiler atanmıştı. Özetle farklı bir Orta Doğu aslında planları yapılıyordu yedi Ekim öncesi. Ama işte İsrail e, Hamas savaşının başladığı yedi Ekim'den bu yana tabii bir yıl geçti. Ve bölge sadece İsrail-Hamas'la e, sınırlı kalmadı savaş. Tamamen bölgeselleşti ve muazzam insani acılar yaşandı. E, Hamas'ın, İsrail-Hamas'ın e, bu saldırısında Gazze'deki işte kırk bir binden fazla, o da bilinen tabii sayı, belki daha da fazla olabilir. iki milyon, e, kırk bir binden fazla insanın ölümüne neden olan e, bir süreci yaşadık. iki milyon, e, iki milyondan fazla insan da insanlık dışı koşullara e, sürüklendi e, ve en ağır suçlardan birisi olan e, soykırım suçlamasıyla B M Uluslararası Ceza Mahkemesi sanık sandalyesine e, İsrail'e oturttu. E, savcı Netanyahu ve Savunma Bakanı için tutuklama emrine kadar süreci götürmüştü B M Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısı. Tabii bu aşamadan beri, aşamadan itibaren çatışma sadece İsrail ile Hamas arasında kalmadı ve yayılma riski olabilecek bir süreci yaşıyoruz diye ilk başlarda yedi Ekim iki bin yirmi üç sonrasında yaşamıştık. Bölge aslında ilk başlarda tansiyon çok yükselmedi. Bölgesel gerilim çok fazla tırmanmadı. İran, Hizbullah e, sakin e, da, sakindi. Yine A B D de daha itidalli davranmaya çalışmaya tarafları çağırıyordu. E, İran, Suriye'de diplomatik bir yerleşkede bulunan askeri liderlerinin birini öldüren bir İsrail saldırısına da cılız bir tepki verdi aslında. E, sembolik düzeyde belki hatırlarsınız Nisan ayında böyle birkaç e, yani füze gönderdi ama çok fazla bir e, gerginlik artmadı. Ee, burada tabii İran ve Hizbullah İsrail'in kendisine büyük itibar kaybettirecek bir savaştan kaçınmak, e, kaçındığını görüyoruz. Ya da bunu zorunlu olarak e, bu sürece zorunlu e, kalmış olabilirler. Çünkü İran'ın ekonomik durumu e, böyle büyük bir savaşa e, girebilecek e, düzeyde değil. E, ve yani böyle bir süreç ilk başta yedi Ekim'den sonraki süreç.
Ee, yine tabii A B D, Irak ve Afganistan'daki e, işgal süreçlerinden sonra e, bu çatışmanın da çok büyümesini istemediği, en azından açıklamalardan tabii bunları anlıyoruz. Ve Çin'le işte yaşanan jeopolitik mücadele ve Ukrayna Savaşı'na odaklanma ihtiyacı olduğu görülüyordu Amerika'nın e, açık kaynaklardan gördüğümüz e, kadarıyla. Tabii Hizbullah'ın savaşa dahil olması, İsrail'e roketlerin fırlatılması, İsrail'de yerleşimcilerin yer değiştirmesi, e, Irak ve Suriye'de işte İran milislerinin e, karıştığı şiddet olayları, Yemen'de Husilerin e, Husi güçlerine saldırıların yaşanması ve İsrail güvenliği ve bölgedeki hakimiyet mücadelesini İsrail yani kendi güvenliğini e, ön plana çıkartarak İsrail-Filistin çatışmasından çok daha öte bir şeye, sürece başlattı Netanyahu hükümeti. Tabi burada Netanyahu hükümetinin görevde kalma e, arzusu ve gö- görevde kalma süresini uzatma arzusu vardı. Çünkü İsrail içerisinde de Netanyahu'ya çok büyük e, muhalefet e, baskı yapıyor. E, her gün gösteriler oluyor. Geçen yine vardı. E, ve Netanyahu hükümeti hükümetin e, çökmesini e, ve hesap verme e, şey birçok davaları var. E, bu süreci de savaşta kapatmak istedi. Yani bu İsrail, e, Filistin ya da bu Hamas e, savaşı, bölgesel işte İran'la olan rekabeti İsrail iç politikası açısından da düşünmek gerekiyor ve bu hükümet, Netanyahu hükümeti savaşı e, elinden geldiğince canlı tutmaya ve sürdür genişletmekte ısrarcı bir politika izlemeye başladı. Şu an hala o süreci yaşıyoruz. E, burada İsrail hükümeti şunu söylüyor. Biz İsrail'in güvenliği için diyor tam tartışmasız ve sınırsız bir caydırıcılık inşa etmemiz gerekiyor. Bunun için de bölgedeki işte İran'ın yönettiği vekil güçler var. Benim doktora tezim de bu konu üzerindedir. İran'ın bölgede Suriye'de, Yemen'de, Lübnan'da ve Irak'ta e, Şii milisler e, üzerinde bir direniş ekseni e, kurduğunu görüyoruz. Son on yılda bunu çok geliştirdi İran. Bunun da çıkış noktası iki bin üçteki Amerika'nın Irak'a müdahalesi ve iki bin birdeki Afganistan müdahalesine İran devlet aklı sıranın kendisine geleceğini düşünerek böyle bir savunma başlattı ve güvenliğini sınırların ötesine taşıdı. Burada işte Lübnan'da, Yemen'de, Suriye'de ve Irak'ta Şii milisler oluşturduğu, bölgedeki Şiileri, burada iki aşaması var İran'ın. <clears throat> Bir bölgedeki Sünnileri velayeti fakih Şiiliğine dönüştürme çabası, bir de diğer Şiileri de velayeti, önce Sünnileri Şiileştirme çabası, bir de velayeti fakih inancına bağlı olmayan Şiileri de velayeti fakih sürecine dahil etme. İki aşamalı bir politikası var burada. Ve bu Şii milisler bölgedeki demografik ve mezhepsel yapıları tabii çok e, bölgede e, zarara uğrattı. Mezhep savaşlarına gidebilecek süreçleri yaşadık bu on yıllık süreçte. E, Suudi Arabistan e, bu sürece tabii çok sert tepki verdi. E, bu aslında Orta Doğu'daki e, İsrail bu yedi Ekim önceki süreçte Şii Selefi kutuplaşması yaşandığını görüyoruz. E, e, bununla beraber işte yedi Ekim iki bin üçten sonra da bu az önce bahsettiğim süreçle beraber İsrail kendi güvenliği açısından bu Şii milisleri tehdit olarak görüyor ve bu e, yedi Ekim saldırısında bir e, fırsat olarak bu Şii milislerin bölgeden e, yok edilmesi ve İran'ın yani kolu, bacağı, eli e, e, ni azalt, e, kesmek istiyor. İsrail'in aslında temel e, gayesi bu. Ve bu tabii savaşın bölgeselleşmesine e, neden oldu. Çünkü dediğim gibi saydığım ülkeler Irak, Suriye, Lübnan, Yemen, bölgenin neredeyse birçok e, ülkesi e, bu süreçten etkileniyor. Tabii bununla beraber e, bu yani küresel ve jeopolitik gelişmeler de tabii etkili, etkilendi bu savaş. Sadece çünkü bu savaş Orta Doğu'daki ülkeleri değil, bütün küresel, bölgesel e, yankımaları hala devam ediyor. E, bu tabii İsrail Gazze şeridinde değil, Batı Şeria, Lübnan, Suriye, Irak, Yemen, İran'dan birçok e, farklı şekilde etkiliyor. Hala da o süreci yaşıyoruz. E, ve bu dediğim gibi yedi Ekim öncesi jeopolitik ortamdan çok farklı bir anda farklı bir ortama geçtik. E, bunu tabii küresel anlamda da büyük yansımaları var. E, tabii İran'la İsrail arasında doğrudan savaş durumu her şeyi e, değiştir, değiştirebilir. Şu an aslında savaş var ama topyekün bir savaşa doğru gidilmedi. Karşılıklı e, füze üzerinden e, ya da hava saldırıları şeklinde devam ediyor. Ama topyekün bir savaşa gider mi? İşte İsrail İran'ı vuracak e, deniliyor. Nereye vuracak tartışmaları var. Birazdan onlara da zaten değineceğim. E, o yüzden bu süreç e, e, birçok anlamda ülkeleri etkiliyor. Öncelikle tabii ekonomik düzeyde malların deniz taşımacılığını e, aksamasına neden oldu. Ve şu anda işte petrol fiyatlarının e, türbülansa giriyor. Bir saldırı oluyor, hemen yükseliyor. yüzde sekiz, yüzde on. Bu tabii yüzde sekiz, yüzde on rakam gibi, e, çok küçük bir rakam gibi görünebilir ama bizim gibi ülkeler, petrol hani bağımlı olan ülkeler için çok büyük e, maliyetler bunlar. Keza Amerika için de öyle. E, çünkü A B D'de bir başkanlık seçimi olacak Kasım'da ve bunun potansiyel etkileri Amerika'da olası bir petrol türbülansını, e, eğer fiyatlarda yaşanacak yeni bir artış, şu anki işte e, başkan ve yeni aday e, Harris'i zorlayabilir. Trump'ın elini güçlendirebilir. E, bu tarz küresel boyutları da var bu savaşın. E, yine bu savaşın büyümesiyle beraber birlikte mesela İran, Rusya ve İran, Çin arasında son yıllarda önemli yakınlaşmalar yaşandı. Özellikle İran'ın ekonomik anlamda kötü durumda olmasını Çin fırsat buluyor ve büyük anlaşmalar yaptı.
Olası bir İsrail-İran savaşında Çin'in burada ne yapacağı, e, Amerika'nın bu sürece nasıl dahil olacağı, yani çok farklı senaryolara doğru gidilebilir. Ama tansiyon düşebilir. Ama ara ara savaşın böyle e, yükselip tansiyonun düşeceği bir e, dönem e, de görülebilir. Tabii bu e, İran-İsrail arasındaki dediğim gibi doğrudan e, gerginlik petrol piyasasını az önce söyledim belli bir e, sıkıntıya düşürdü ve fiyatlar yüzde sekiz oranında artarak son e, iki yılın en büyük e, haftalık artışını kaydetti. E, bu mesela petrol fiyatlarının artması hangi ülkelere yarar? İşte İran'a yarar, Rusya'ya yarar. E, yine petrol ihraç eden ülkelere yarayabilir ama diğer dünyadaki birçok e, ülkeye bu süreç e, olumlu yansımaz. E, tabii petrol piyasasında derinleşen türbülans büyük ölçüde tabii İran'ın füzelerine nasıl karşılık vereceğini e, şu anda İsrail e, yönetimi işte tartıştığı söyleniyor. İsrail'de tabii dini bayramlar vesaire var. O süreçte belli Ekim'in sonuna kadar ve e, bu İsrail büyük bir tepki vermez diyenler de var. Her an her şey olabilir diyenler de var. Bu tabii yani açık e, istihbarat olarak takip ettiğimiz gelişmeler. E, tabii e, o olası hedefler şu anda e, büyük ihtimal İsrail üzerinden tartışılıyor ama e, Biden bir açıklama yapmıştı. Yani petrol e, tesislerini vurmayalım tarzında ya da vurmayın gibi. Bu dedi, az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı seçim öncesi Amerika'da böyle bir e, gerginlik e, olumsuz e, yansıyacak Demokrat Parti'ye. E, tabii işte İran, e, şey İsrail geçtiğimiz aylarda mesela Yemen'de Hudeyde kentteki petrol tesislerini yine vurmuştu. Bunun gibi e, yine petrol tesislerini vurabilme ihtimali yüksek İran'da ama stratejik bazı önemli hava üsleri ya da nükleer faaliyetlerde bulunan yerlerde vurabileceği söyleniyor. Bunların tabii hepsi petrol fiyatlarını etkileyeceği kuşkusuz. E, tabii Tahran'ın buna karşı cevap ne verecek? İşte bu süreç ne, ne kadar sürecek? E, bir senedir işte yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri farklı bir süreç e, içerisindeyiz. Yine petrol kargaşasından e, dediğim gibi taşımacılık e, et, birçok işte e, mali e, petrolün e, taşımacılık rotalarını, maliyetlerini ve sigorta fiyatlarının değişmesini de yol açarak ticareti de etkiliyor. Bunlar da tabii küresel anlamda savaşın etkileri. <clears throat> İşte az önce de bahsettiğim gibi Amerika'daki seçimlerin e, bu çatışma e, belki doğrudan Amerikan seçimlerinin birincil etkili olan bir konu değil ama az önce söylediğim gibi Amerikan e, vatandaşlarının özellikle ekonomik anlamda işte Trump'ın e, Biden yönetimini eleştiri bulundu, bulunduğunu, işte Harris'i eleştirdiğini, bu e, en çok e, eleştirdiği konuda ekonomi üzerinden Trump e, kampanyasını yürütüyor. E, ve bu tabii Amerikan vatandaşları üzerinde derin bir etki yaratıyor. Satın alma gücü sorunlarını arttırıyor. Bu Amerika içerisinde tartışılan bir şey. E, tabii Biden'a şöyle bir soru sordular. Ee, şey, pardon, Biden Netanyahu'nun Gazze Ateşkes Anlaşması'nı geciktirerek A B D'de seçimleri oylamayı etkilemek isteyip istemediği sorusunu sordular. Yani Biden e, yani şöyle bir e, düşünce var. Netanyahu Trump'ın gelmesini istiyor diye. O yüzden bu petrol olsun, başka konularda olsun şu anki yönetimi sıkıştırmak istiyor diye Biden'a böyle bir soru soruldu. Sizce böyle bir şey var mı diyor da bilmiyorum dedi. Hani böyle bir şey yok falan demedi. E, demek ki e, e, bu Amerikan yönetimi de bundan şu anki mevcut yönetim e, rahatsız. Tabii işte Netanyahu dediğim gibi iç politika an, anlamında böyle bir hamle yapıyor. Dış politika anlamında da az önce bahsettiğim güvenlik boyutunu, e, İsrail'in güvenliği anlamında bu savaşın genişletilmesini istiyor. E, ve bölgedeki Şii milislerin e, e, yok edilmesini, son kertede onu istiyorlar. E, tabii İran, şey İsrail İran'ın nükleer tesisini vurmaya vurmayı tercih ederse bunun tabii jeopolitik yansımaları da olacak. E, ve şunu söyleyenler de var. İran'ın eğer nükleer silahı yoksa şimdi tam zamanı yapmamız gerekiyor falan diyen İranlılar da var kendi iç kamuoylarında. İşte savunma, caydırıcılık anlamında. E, bu noktada hani e, İran, şey İsrail İran'ın e, kolunu bacağını, işte az önce söylediğim elini kolunu bölgedeki e, kesmek isterken belki de e, nükleer silahın yapımını hızlandırabilir e, ihtimalleri de e, konuşulmaya başlandı. E, yani bu saldırıya karşı e, İran'ın kendini korumak amacıyla daha e, sertleşeceği, işte bu da e, daha farklı gelişmelere neden olabileceği e, de söyleniyor. Keza tabii bir diğer önemli konu da Ukrayna'daki savaş. Oradaki savaş da iki bin yirmi ikiden beri devam ediyor. Bu tabii savaş A B D-Rusya arasındaki jeopolitik mücadelenin bir yansıması. Ee, ama bir yandan da Ukrayna Savaşı şu anda ikinci plana itildi. Ee, yani şu an aslında dünyada bir daimi ve e, sürekli bir kriz yaşıyoruz. Bir kriz devam ederken başka bir kriz. Bunlar büyük küresel e, ölçekli krizler. Ve yani Orta Doğu'daki e, bu süreç Ukrayna Savaşı'nda biraz e, gözden düşmesine neden oldu. Tabii bu aslında A B D ve İran'ın çok istediği de bir şey, daha sonra Rusya'nın çok istediği bir şey değil. Çünkü A B D'nin öncelikli hedefi Ukrayna. E, keza Rusya da Ukrayna'da yoğun bir mesai harcıyor. E, bu anlamda tabii Rusya-İran ilişkileri, İran e, Ukrayna'da savaşında Rusya'yı destekliyor. E, burada İran'ın da dikkati sonuçta bölgeye kaymış oluyor. E, ama bir yandan da Rusya için de Orta, Amerika'nın e, biraz daha enerjisini e, Orta Doğu'ya vermesi Rusya için olumlu olarak değerlendirilebilir. E, çünkü A B D Ukrayna'ya askeri malzeme, bugün yine e, Zelenski NATO zirvesinde e, konuştu.
Yani silah verilmesi, NATO üyeliğinin olunması gibi talepler de var. İşte Amerika'nın askeri malzeme vermesi Ukrayna'ya. Şimdi bölgede İsrail'e de böyle bir yardım yapıyor. Biraz Ukrayna'daki malzemelerin İsrail'e gitmesi anlamına gelebilir. Bu Rusya'nın tabii avantajına. Tabii bu süreç doğal olarak A B'yi de etkiliyor. Çünkü A B Ukrayna'daki savaşta geleceği açısından önemli bir süreç. Çünkü bu A B'nin geleceği için Ukrayna Savaşı'nın ne olacağı hayati bir önem taşıyor. Orta Doğu'daki tabii savaşın gidişatının Ukrayna Savaşı'nın Rusya lehine olması bu sefer A B'yi de düşündürüyor. İki gün önce ben sosyal medyamdan da paylaşmıştım. Amerika, Alman İstihbarat Başkanı, B N D'nin başkanı iki bin otuza kadar Rusya'nın NATO'ya karşı savaşa girişebileceği, iki bin otuzla beraber böyle bir Rusya'nın güçlenerek Avrupa'yı doğrudan şimdikinden daha da büyük bir tehdit yaratacağı ve NATO'yu karşısına alabilecek düzeye geleceğini açıkladı. Almanya'da işte özellikle işte Avrupa'da, İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da özellikle bu Rusya'nın e, Ukrayna Savaşı daki sonucu, yani güçlenerek mi çıkacak, galip mi, mağlup mu, zayıflayacak mı? Avrupa bunu çok yakından takip ediyor. Bu da e, dediğim gibi az önce söylediğim sebeplerden dolayı İsrail Savaşı, Ukrayna Savaşı'nı ikinci plana attı. Bu Avrupa'nın e, çok istediği bir durum değil. E, yine e, Yemen'deki Husi hedefleri Amerikalılar e, bombaladı. E, askeri bir müdahale yapıldı. Basında yine gözden kaçmış olabilir ama sınırlı bir müdahale yaptı. Buradaki tabii İsrail, Suudi Arabistan güvenliği de tabii keza Amerika için önemli. E, bu da e, yani gözden kaçmaması gerekiyor. Yine az önce de söylediğim gibi İran, Rusya, Çin, Kuzey Kore gibi bazı rejimler, e, mesela Batı'da şöyle bir algı vardır. Batı e, yönetiminde işte İran, Rusya, Çin, bunlar Kuzey Kore gibi rejimler bir araya gelecek ya da bunlar bir blokmuş gibi e, düşünenler var. Ama işte Moskova ile Tahran arasındaki bağlantı işte bu İsrail Savaşı, şey Ukrayna Savaşı'nda farklı bir yaklaşım izlerken şimdi İsrail-İran Savaşı'nda Rusya'nın yaklaşımı çok da öyle İran yanlısı bir tutum izlemiyor. Yani biraz orada dengede durdu aslında Rusya. O açıdan yani bu İran, Rusya, Çin, Kuzey Kore arasındaki yakınlaşmanın derecesini de bu savaş bize gösteriyor. Olası bir mesela savaş çıksa A B D'ye karşı hepsi bir araya gelecek mi? Rusya, İran, Çin, Kuzey Kore vesaire. Bu aslında savaşta da bu süreci e, e, sınırlarını görüyoruz. Biraz ipuçlarını görüyoruz. E, yine Kremlin yönetimi, Moskova e, yönetimi İsrail'e köprüler atacak şekilde hareket etmekten kaçınıyor.
Ee, belki biliyorsunuzdur, İsrail ile Rus, Rusya'nın tarihsel bağlantıları var. Rusya'da, İsrail'de en çok konuşulan ikinci dil Rusçadır. Rus Yahudilerinden kaynaklı İsrail'deki e, İbranice'den sonra Rus, o yüzden İsra, İran-Rusya e, ilişkileri, İsrail-Rusya ilişkileri iki, yani Rusya ikisi için de önemli bu süreç. İkisinden birini e, e, tercih etmiyor ve bu dediğim gibi İsrail'le köprü atacak bir hareket etmemesi İran-Rusya ilişkilerini de bozabilir. E, böyle bir sonucu olabilir. E, keza e, Çin'in daha çok e, Çin e, Orta Doğu'daki savaşı beklemede e, gör, e, izliyor. E, temkinli davranıyor. E, zaman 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 Suudi Arabistan-İran yakınlaşmasını az önce de söyledim, destekliyordu yedi Ekim öncesi. E, Çin'in hem İsrail'le hem İran'la hem Rusya'yla e, hem e, dediğim gibi Suudi Arabistan'la bölgede birçok ülkelerle yakınlaşması var. E, tabii burada Umman'la da arabuluculuk faaliyetlerini Çin bulun, Çin yapmıştı. E, Çin de bunu tabii gözetim onaylamıştı. Yani Umman bölgede zaten arabuluculuk anlamında önemli bir ülke. E, tabii Çin burada bölgede aktif bir şekilde aslında hareket ediyor ama Çin bunu çok yüksek perdeden, yüksek sesle söylemiyor. Sakince izliyor. Ama diplomatik faaliyetlerini yoğun bir şekilde devam ediyor. O yüzden Çin'in de burada ne yapacağı e, önemli. Bu savaşa nasıl, savaşa nasıl bir tepki vereceği, uzamasını, çünkü Çin de e, bence e, çok uzamasını istemiyordur. Çünkü bölgede ticaretin işte yedi Ekim önceki sürecin e, süre işte e, devam etmesini, bölgedeki işte ülkelerle ticaretini e, geliştirmek e, istediğini görüyoruz. Bu süreçte Çin e, ne yapacağı önemli. Dediğim gibi Amerika'dan, Rusya'dan, Çin'e kadar birçok noktada e, bu e, yedi Ekim sürecinin jeopolitik yansımaları devam ediyor. Tabii işte tarih, sonuç olarak tarihten bu yana bölgesel ve küresel güçler, devlet dışı aktörler Orta Doğu'da jeopolitiğin tabii gidişatını belirlemişlerdir. Ta, Orta Doğu tarihine baktığımızda bu süreçleri daha önce de yaşadık. Birçok savaş gördü bölge. Ee, tabii bu Orta Doğu dediğim gibi sadece kendisine e, ve çevresine etki etmiyor. Bütün küresel anlamda da önemli bir bölge olduğu için gerek işte ekonomik anlamda, jeopolitik anlamda birçok noktada kırılmalar bütün dünyayı etkiliyor. Ve yedi Ekim sürecinin de dediğim gibi ilk başlarda çok daha ılımlı bir e, iklim varken daha kısıtlı acaba bir savaş mı olacak derken şu anda gördüğümüz bir sene sonra gördüğümüz e, süreç e, jeopolitik anlamda önemli bir kırılma e, yaşıyoruz. Bu işte A B D-Çin arasındaki rekabeti de etkiliyor. A B D-Rusya savaşını da etkiliyor. E, bununla beraber ekonomik kriz, e, petrol fiyatlarının artması, ülkelerdeki toplumsal ve ekonomik krizlerin derinleşmesine neden olabilir. Covid sonrası çünkü her ülkede ekonomik anlamda küçülmeler gördük. Onun topar, tam toparlanma aşamasındayken böyle bir Ukrayna Savaşı, ardından İsrail e, Savaşı küresel anlamda e, dünyanın kaldıramayacağı bir sürece doğru gidebiliriz ve e, Gazze'den Ukrayna'ya krizler, savaşlar üst üste birikiyor. Bu da e, dediğim gibi küresel anlamda e, hepimiz için, Türkiye'de dahil tabii ki bu sürece e, büyük e, olumsuzluklara neden olabilir. Ve dediğim gibi yine A B D için bu bir dış politika krizi olarak e, görülüyor. E, ki, ama aynı zamanda iç politikada krizi haline dönüşüyor. Çünkü dünyada Müslümanların özellikle Gazze'deki bu İsrail'in yaptığı e, soykırım, e, katliamlar vesaire, dünyada Müslümanların özellikle daha da sesinin e, çıktığı bir sürece doğru gidiyoruz. Yani bir insanlık krizine, Müslümanlıktan da öte bir insanlık krizine doğru iş gittiği için bu e, Amerika içinde, Almanya içinde, Rusya içinde, bütün dünyadaki Çin içinde insanlık anlamında tepkilerin verilce, verildiği bir süreç yaşadık. Bu da tabii sadece bir iç politika, işte küresel, işte Netanyahu hükümetinin içerideki faaliyetleri falan olarak değerlendirilmesi doğru değil. Burada daha büyük, dünyanın daha e, bu anlamda e, küresel ve bölgesel aktörlerin daha güçlü bir şekilde bu süreci durdurması gerektiğini görüyoruz. Çünkü burada büyük bir insanlık krizi var. Ve dediğim gibi Orta Doğu tek kutuplu dünya ile çok kutuplu dünya taraftarlar arasında bir mücadele süreçte yaşamıştır ve yine bu coğrafya bu süreci yaşayacağı e, anlaşılıyor. E, tabii dediğim gibi az önce saydığım bütün aktörler temel uluslararası ilişkilerin temel e, e, paradigması real politik, yani çıkar odaklıdır ve bu saydığım aktörler aslında Amerika'dan Rusya, Çin'e kadar birçok e, küresel ve bölgesel aktörler bölgedeki jeopolitik ve jeoekonomik çıkarları güvence altına almak istiyorlar ve o yüzden bölgeyi yakından takip ediyorlar. Evet, e, ve Ukrayna-Rusya savaşı, işte Orta Doğu ve Afrika dünyanın jeopolitik süreçlerinin şekillenmesinde önemli bir kavşak haline geldi Orta Doğu yine. Dediğim gibi yedi Ekim öncesi süreçte farklı bir Orta Doğu planları yapılırken şu anda çok farklı bir Orta Doğu, işte savaş büyür mü e, gibi e, küresel e, ve bölgesel aktörlerini yakından takip ettiği bir süreci yaşıyoruz. İsrail'de yedi Ekim e, saldırısı İsrail'in on bir Eylül olarak lans, lanse edildi, nitelendirildi. E, A B D'nin de yaşadığı on bir Eylül'den sonra dünyanın işte Afganistan'a işgali, Irak'a müdahale, ondan sonra işte Arap Baharı süreçleri vesaire, dünya çok farklı bir noktaya gitmişti iki bin bir on bir Eylül krizinde bile. yedi Ekim e, İsrail'in eğer on bir Eylül olarak nitelendiriliyorsa Son, sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Bu bölge yedi Ekim öncesi ve yedi Ekim sonrası gibi e, ileride tarihsel anlamda analizler yapılacağını e, düşünüyorum. E, çünkü on bir Eylül dediğim gibi sembolik bir kavram. İsrail bunu seçtiyse bölge yedi Ekim'den önceki süreçten çok farklı bir yere doğru gidebilir. E, bu da küresel ve bölgesel anlamda büyük gelişmelere neden olabilir. İçeride, dışarıda her anlamda böyle bir e, süreci yaşayabiliriz. Ve jeopolitik rekabet zaten yaşanıyordu A B D ile Çin arasında. Esas büyük resim zaten o. Ve bu sürecin daha da bir sertleşeceği bir döneme doğru gidebiliriz. Son olarak bunu söyleyeyim.